Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Bilim Çocuk Dergisi Ekim iki bin yirmi sayısını inceleyeceğiz. Ee, yeni geldi. Ee, biraz inceledim. Şimdi sizlere de göstereceğim. Kapağında bir tane astronot var. Ekleri yazıyor ve temamız uzay yürüyüşüymüş. Buradaki kapak tarafını değiştirmişler. Ee, burada yine aynı açıklama, aynı şekilde. İçindekiler bölümü, buraya bir de yılan koymuşlar. Demek ki yılan da var. Ne var ne yok o da inceledim. Çok güzel şeyler var gerçekten. Çok ilgi çekici şeyler var. En çok da şunu okumak istiyorum. Sonra simit ve peynirde bilim insanı öyküleri var burada. İki sayfa. Sonra burada hep onların üstündeyiz diye ayaklarla ilgili bir yazı var. Onun devamı var. Burada da ayaklarla ilgili çok güzel bilgiler veriyor. Burada ayaklar iş başında, yine ayaklarla alakalı bir şey. Burada yürüyüş parkında onlarla alakalı e, bir etkinlik bulmaca. Uzay aracının dışında diye astronotlarla ilgili, ana temamızla ilgili bir yazı var. Ondan sonra da onunla ilgili etkinlik var. Sonra bilimin içindeki sanat yine çok ilgimi çekti bu konu benim. Burada da uzun bir yazı yazmışlar. Daha sonra arkasında şöyle bir etkinlik var. Yıllar önceki bir dergide de buna çok benzer bir şey vardı. Fakat o dergiyi şu anda bulmak imkansız. Daha sonra ise tıs tıs diye yılanlarla alakalı hiç iç açıcı olmayan bir yazı var. Daha sonra bunun da bir etkinliği var, bulmaca. Onun arkasında Antarktika maceraları. Yeni gördüm bunu. Yani ben ilk defa gördüm. Burada yeni bir kitap. Yakından tanıyan insan vücudu ve Bilim Çocuk Sözlüğü'nde de anatomi var. Arkasında da o kelimeyle bulmacalar var. Burada sorun söyleyelim de dünyanın döndüğünü neden hissetmiyoruz sorusu var. Şahmattaysa merdiven matını göstermişler. Benim en sevdiğim e, mat türüdür. Evde bilimde ise şöyle görseli böyle olan değişik bir etkinlik var. Çizmeli harikalarda kanguru çizimi göstermişler. Gerçekten çok yararlı olacak. Çünkü ben yani hiç güzel kanguru çizemem. Çizemem yani direkt ben. Burada başka çizim yöntemleri ve burada da kangurularla alakalı bilgi vermişler. Gökyüzü günlüğünde ise gökyüzüyle alakalı şeyler vermişler. Ve yirmi dokuz Ekim'de Mars görünecekmiş. yirmi Ekim akşamı ise Ay, Jüpiter ve Satürn'ün yanında olacakmış. Yani Jüpiter ve Satürn görünecekmiş. Burada bir çengel bulmaca var. Düşünerek eğlenelim de. Mektup kutusunda Mektuplar, gözlem defterimizden de gözlemleri var. Sizden gelenler de bu şekilde ayla ilgili, neyle ilgiliymiş? Uzay yürüyüşüyle ilgili. Ay ile ilgili resimler. Daha sonra ise yanıtlar ve artık en arkasında böyle çok güzel sorular soruyorlar. Bu benim çok fazla hoşuma gitti. Şimdi sizlere ekleri göstereceğim. Bu arada söyleyeyim, artık Bilim Çocuk dergilerini internete verdiler. Belki o dediğim sayının e, o dediğim etkinlikte sayıda vardır ama hangi sayı olduğunu hatırlamıyorum. E, eğer linkini bulabilirsem açıklamaları da koyacağım. Şimdi ilk olarak e, her zamanki gibi kartlarımız var. Bu sefer ilgi çekici sürüngenler kartları var. Şu şekilde ve her zamanki gibi kutusunu yapmak için şeyi var. Daha sonra şöyle bir poster var. Anıtkabir posteri. Ben gerçekten çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. Şöyle çizim falan çok tatlı olmuş. Sonra en son olarak şöyle bir tane oyun var. Ve şimdi size nasıl göründüğünü göstereceğim. Yap yapınca böyle oluyor. Gayet güzel, ilginç bir oyun. Şöyle üç katlı, burada da nasıl oynanacağı yazıyor. Çok güzel ve umarım videoyu beğenmişsinizdir.